Merhaba arkadaşlar. Yeni bir kutu açılışıyla karşınızdayım. Kitap yurdundan gelen kitapları açacağım şimdi. Gördüğünüz gibi kocaman bir paket. Oo. İşte bundan bahsetmek istemiştim. Eganda sitesi de şu şekilde de gönderebilirdi yani. Ama Allah'tan kitaplar zarar görmüş olarak gelmedi oradan da. George Orwell'dan, evet, George Orwell'dan Aspidistra, Can Yayınları. Evet. Yine George Orwell'dan Katalonya'ya Selam, B G S T Yayınları. Açalım inelim bunu. Ee, A F Harold Hayali, çizen Emily Gravett, Kırmızı Kedi Yayınları. Arkası da şu şekilde. Güzel bir de ayraç çıktı içerisinden. Şöyle. İçerisinde çok güzel çizimleri var. Size göstermek için şöyle bir şu büyüğünü kucağımdan alayım. Evet. Şöyle birkaç örnek göstereyim.
Şurada bir tane korkutucu olan var. Neyse, onu göstermeyeyim şimdi. <laughs> Değişik bir e, kitap. E, çocuk kitabı gibi gözüküyor ama biraz daha hani on iki yaş üstüne tavsiye edilebilir çünkü içerisinde korkutucu çizimler var. E, yani aslında çok da korkutucu değil tabii de. Çok, belki çocuklara korkutucu gelebilir. Devam edelim. Ernest Hemingway'in son e, çıkan kitabı. Son çıkan kitabı dediğim yani e, Bilgi Yayın Evi'nin çıkarttığı son kitabı. Ya Hep Ya Hiç. Bütün eserleri serisinden on birinci kitap. George Orwell bin dokuz yüz seksen dört. Bu bende vardı. Bunu hediye olarak aldım. Terry Pratchett Disk Dünya serisi devam ediyor. Ucube Koca Karılar Deli Dolu kitaptan. Yine Deli Dolu kitaptan John Wyndham'ın Trifitlerin Günü kitabı, ciltli. İçeride şöyle. Uzun zamandır baskısı bulunmayan ve sahaflarda kara borsaya düşen Ursula Le Guin'in Sürgün Gezegeni kitabı İthaki Yayınlarından tekrar Bilim Kurgu Klasikleri serisinden yenilenmiş kapağıyla çıktı. Ve etiket fiyatı on bir T L. Yani artık yüz liraya almak zorunda kalmayacak kimse sahaflardan. Bence kitaptan Levent Öget ile Caz Etraflı Konuşmalar, bir caz kitabı.
Babil Kitaplığı daha önce Dost Yayın Evi'nin çıkardığı Babil Kitaplığı Kırmızı Kedi'den devam ediyor. Bayağı da hızlı devam ediyor. Nazar değmez inşallah. Evet, Babil Kitaplığı Jorge Luis Borges'in editörlüğünde seçilen, hazırlanan kitaplardı. Evet. Katip Bartleby, Herman Melville. sekizinci kitap. Ve yine aynı seriden Giovanni Papini'nin Kaçan Aynası. Bu da yedinci kitap. Yine George Orwell'dan, Sel Yayıncılık'tan bu kitap yeni çıktı arkadaşlar. Faşizm Kehanetleri Sel Yayıncılık'tan çıktı. Ee, ben bu siparişi verdikten yaklaşık bir hafta falan sonra da yine George Orwell yok. Bir haftadan belki daha çok olmuştur. George Orwell'ın e, yeni bir kitabı daha çıktı. <laughs> Aslında yeni değil de e, daha önce İthaki'den çıkmıştı. Fakat baskısı bitmişti. E, aynı e, daha önce Can Yayınları'nın e, çıkarttığı ama İthaki'den daha önce çıkan baskısı biten e, Paris ve Londra'da Beş Parasız kitabı gibi. E, yani İthaki'nin bitmişti. Can Yayınları tekrar bastı. Hala da bulunuyor. Ee, yine aynı İthaki'den daha önce basılan ve Can Yayınları'nın tekrar bastığı Vegan İskelesi Yolu adlı kitabı yeni çıktı. Ee, ben de onun İthaki baskısı yoktu. Olsaydı da alır mıydım bilmiyorum. Almazdım herhalde. Ee, birkaç tane daha yine İthaki'den çıkıp e, baskısı biten George Orwell kitapları var. Umarım onlara da el atar Can Yayınları'na buradan <laughs> mesajımı ileteyim. George Orwell'dan Burma Günleri güzel bir kapakla dokuzuncu baskıymış. Ve dizisinin birinci sezonunun son bölümüne kadar, son bölümünü izlemedim daha. Ee, son bölümü hariç, yani birinci sezonunun son bölümü finali hariç izlediğim ve fena bulmadığım e, Wayward Pines, Wayward Pines dizisinin kitabı.
Üzerine de filmin, şey dizinin daha doğrusu afiş şeklinde kapak yapmışlar. Aslında böyle film veya dizi afişi kapağı yaptılar mı? Ben pek e, hoşlanmıyorum bu işlerden ama neyse. E, Türkçe'ye çamlık olarak çevrilmiş. <laughs> Evet. Wayward Pines e, Türkçe'ye çamlık olarak çevrilmiş. Yazarı Blake Crouch. Sayfa altı yayınlarından. E, sayfa altı yayınları da yanlış hatırlamıyorsam İnkılap yayınlarının, İnkılap Kitabevi'nin e, alt kuruluşu olması lazım. Evet. E, sanırım bunun devam kitapları da varmış ama e, bu, bu, bu şekilde birinci kitap basılmış kalmış maalesef. Bu da bakalım iki bin on beşte basılmış ama hangi ay olduğu yazmıyor. Umarım devam kitapları da gelir. Çünkü devam kitaplarının var olduğunu hatırlıyorum. Sanki öyle okumuştum. Ve Haruki, e, Haruki Murakami'nin Doğan Kitap'tan çıkan son kitabı Sputnik Sevgilim. İlginç bir kapağı var. Bu Haruki e, Murakami. Murakami kitaplarından sadece Uyku'yu almadım Doğan Kitap'tan. Ciltli ve az bir sayfa, yani yüz sayfa civarı bir şeydi. doksan sayfa mıydı neydi herhalde. Ee, ama fiyatı oldukça fazlaydı. otuz küsür bir şeydi sanırım. otuz beş lira mıydı neydi? O hariç hepsi bulunmakta. Ama işte ona inat ettim, almayacağım. Çok pahalı ya. Kırmızı Kedi Çocuk'tan Aldous Huxley. Cesur Yeni Dünya ile bildiğimiz Aldous Huxley'nin bir e, çocuk öyküsü. Armut Çiçeği Köyü'nün Kargaları. Bir de yine Japonya ile ilgili bir kitap buldum. Onu aldım. Charles Holcomb yazarı. Doğu Asya Tarihi, Çin, Japonya, Kore. Medeniyetin köklerinden yirmi birinci yüzyıla kadar işlene gelmiş. Kapağı da çok hoş. Şuna bakar mısınız? Kar yağıyor ve Japon, e, geleneksel Japon evi manzarası. E, yayın evi Dergah Yayınları.
Evet. Oo, bayağı ağırmış. Kuşe mi? Hmm. Alfa Kitap'tan Harikalar kitabı. Ee, yazarı Jeff neydi? Jeff Vandermeer. Yaratıcı yazarlık için hayal gücü yüksek resimli bir kılavuz demiş. Alfa Edebiyat serisinden çıkan Harikalar kitabı. Bunun içinde de yine enteresan e, şeyler var. Aslında bu bir yaratıcı yazarlık yani e, nasıl diyeyim? İşte yazarlar yeni başlayanlara öneriler falan tadında böyle bir kitap. Ama e, içindeki görsellikle böyle içi full yazı dolu sıkıcı yazarlık, yaratıcı yazarlık kitaplarından farklı bir kitap. Öyle söyleyeyim. Şuna bakın mesela. Ah, bir de düz tutabilsem. Evet. Ee, böyle ş-, e, şematik, infografik türü değişik, e, şeyler de var içerisinde. Mesela şu şekilde bir sahne e, sahneyle ilgili bilgi vermiş. Mesela hayat, e, olay örgüsüyle ilgili şöyle bir çizim var. Gerçekten görsellikte üst noktaya varmış bir yayın. Hikayenin yaşam döngüsü. Bunu internette görmüştüm bu çizimi. Gerçekten ufuk açıcı bir şeye benziyor. Ee, yazarlıkla ilgilenenlerin edinmesini tavsiye ederim. Bu arada etiket fiyatı yazıyor mu diye bakıyorum ama yok. Ama çok da ucuz bir şey değildi diye hatırlıyorum ama şuradan bakayım bir. Hmm. otuz lira diyor ama muhtemelen K D V dahil olmayabilir buna. Ee, çocuk kitapları ve dergiler kaldı sanırım bir tek.
Tam emin olmamakla beraber. <laughs> Bir tane de ayraç koymuşlar. Evet, bir tane. Çok koymuşsun sevgili kitapyurdu ya. Neyse. Ee, Hortlak'ın Mayıs sayısı. Sayı beş. Kaçırdığım şeyleri bir alayım dedim buradan. iki yüz yirmi bir B. iki aylık polisiye derginin sayı üç. Mayıs-Haziran sayısı. Sayı iki. Mart-Nisan. Ve son sayısı sayı dört. Temmuz-Ağustos iki yüz yirmi bir B. Kara Karga derginin dördüncü sayısı. Temmuz sayısı. <laughs> Öpsün sessizdekiler de. Başka dergi olarak Hortlak altı vardı ama. Hı. Aa, bu biraz yıpranmış ama neyse. Hortlak altıncı sayı Haziran. Keşke Yabani dergi de e, satılsaydı kitap yurdunda. E, çünkü bulması bayağı zor. Çoğu yerde de bulunmuyor da. Bazı D N R'larda falan oluyor sanırım ama rast gelmesi biraz zor. Edinmesi biraz zor bir dergi. E, birinci sayısını almıştım ama iki ve üçü alamadım. Evet.
Evet. Çocuk kitaplarına bakalım. Uyan Lydia Lou, Julie Donaldson'ın yazdığı bir kitap. Bin bir, e, Bin bir Çiçek kitaplardan. Bu da arkadaş kitaplar. Arkadaş kitabı bir. <laughs> Arkadaş kitaplar ne ya? Arkadaş kitabı bir e, alt kuruluşu sanırım. Evet. Uyan Lydia Lou. <laughs> Şöyle eğlenceli bir kapağı olan. Şu büyük kitaplar, çocuk kitapları niyeyse böyle biraz yıpranmış, ince olduklarından biri. Troll, yine Julie Donaldson'dan, Binbir Çiçek kitaplardan. Şaşkın Tiranozor, yine Julie Donaldson ve Binbir Çiçek kitaplardan. Yine Julie Donaldson ve Axel Scheffler'ın da çizdiği Kayıp Maymun. Ama Binbir Çiçek kitaplardan değil. Ee, neydendi bu? Yumurcak Yayınları mı? Hmm, neyse. <laughs> İlk defa duyduğum bir yayın evi. Şuralar, şurası ve nerede görmüştüm ben onu? Evet. Ve şurası yıpranmış. Hatta şurası yıpranmaktan öte yırtılmış yani gördüğünüz gibi. Onun haricinde pek bir e, şey göremedim. Bir de bunun arkası şöyle boyamsı bir şeyler olmuş. Bayağı sorunlu kitap çıktı bu ya. Neyse. otuz bir kitapta bir kitap. Mephisto Çocuk'tan Tomi Ungerer'in Üç Haydut kitabı. Ve iki tane kitap kaldı. Marsık kitaptan e, Cimcime'yi almıştım ben birinci kitabını. Bu ikinci kitabı. Cimcime e, Milliyet Çocuk'tan belki hatırlayanlar olabilir. Yaşlılar bilir bunu tabi.
Grazia Nidasio'dan Cimcime Şimdi de Anlatma Sırası Bende adlı ikinci kitabı Mars kitaptan. Bayağı oldu gerçi bu çıkalı da. Orijinal adı e, Cimcime'nin e, Steffi. Steffi ci si rivede e. Evet, iki bin on altı Nisan'da çıkmış. İçerisinden bazı çizimler göstereyim size. <laughs> O zamanlar tabii bunlar Milliyet Çocuk Dergisi içerisinde yer alıyordu bu kareler. Böyle albüm olarak bulunmuyordu. Ve Adventure Time'ın Türkiye'de de çizgi film albümleri, çizgi roman, çizgi, çizgi roman albümleri, e, çıkmaya başladı. Doğan Egmont hep böyle uyduruk gaydırık, e, işte etkinlik kitabı, aktivite kitabı, böyle boyama kitabı falan türü şeyler çıkartıyordu ama en sonunda Adventure Time'ın çizgi romanı çıktı. Ama boyutunu ben biraz ufak buldum açıkçası ve kapağı da pek şey değil. Ciltli falan olsa daha iyi olurdu. Bir de otuz bir kitapta bir kitap diyordum ama bu da maalesef hasarlı. Arkası eh, idare eder. Ama önü bayağı hasar yemiş. Kapak şöyle gösterebilir miyim bilmiyorum ama gördüğünüz gibi biraz, biraz değil bayağı bir şey olmuş. Şöyle içten daha belli oluyor. Hatta şuralara bile gördüğünüz gibi katlama yeri belli oluyor. Şu bakın şuraya. Yani daha yeni çıkan bir kitap bir de yani. Çıkalı belki de bir hafta falan oldu. Bunu bu şekilde katlayıp göndermek de büyük başarı. Aynısında işte arkasında da biraz bulunuyor şöyle. Saman kağıttan hallice bir kağıda basılmış. Yani şöyle Adventure Time çizgi romanı.
Arkasına bir falan da, sırtına falan bir falan da yazmamışlar. Böyle sadece Adventure Time çizgi macera kitabı yazıyor. Yani bu aslında e, İngilizce'de Volume bir aynı kapakla çıktı. Bayağı da cilt çıktı. Devamı gelirse güzel olur. Gelmezse de böyle tek kitap kalırsa tabii pek hoş olmaz açıkçası. Evet. Adventure Time sevenlere tavsiye edilir. Bu kadar arkadaşlar. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir tane.